Diyoruz. Bir hüzün bestesiyim notasız. Sonbahar vurmuş dallarımın ucuna. Yapraklarım savruk, meyvelerim koruk, bir ağacım ben yıllardır rüzgarlarda türküsü söylenen. Hazanım tüle bürünmüş yazımı, kışa çevirdim sanma baharımı. Zamanın ötesinden yankılanır ezgiler, buruk yüreğim, mahcup çehremde keder, gökleri yırtar çığlıklarım. Nasıl kavuşturayım inkisara uğramış dallarımı, öyle kırgın ki bana güneşin doğduğu ve battığı yer. Küllerim ilacıdır katmerli yaraların, kabusuyum çılgın ve de can yakan harın. Çınarım, yaşım büyük, gölgesinde büyüdü nice dağ gibi pehlivanlar. Gözlerim yaşlı bugün, dallarım sürgün, hedefe yol bulurum dibinden kayaların.